كلهم هون اخواتي، ونحن هون بنتمنى انه نطلع من حلب وناكل ونشرب. نحن هون بنحب السلام.
47 yetim çocuk karanlık bir bodrumdan video aracılığıyla dünyaya seslenmiş, Halep'teki kuşatmadan kurtarılmalarını istemişti. Yapılan anlaşmalar sonrası insani koridor açılmış ve çocuklar zor da olsa kurtarılmıştı. Şimdilik güvendeler. Savaşın ortasından kurtarılan 47 çocuk artık güvende. Fakat bu gerçek bir kurtuluş mu? Savaşa şahit olan çocuklar bunları kolayca atlatabilecek mi? İşte bu sorularla başlıyor Yetim Vakfı'nın hikayesi.